Arapların da bir nükleer bombaya ihtiyacı var. Suudi Arabistan'ın eski istihbarat şefi Prens Türki El-Faysal, son açıklamasında İran'daki liderliğin gerçek bir tehlike haline geldiğini ve son 40 yılda onu dizginlemeye yönelik tüm girişimlerin başarısızlıkla sonuçlandığını vurguladı. İran'a ve İran halkına karşı bir düşmanlık beslemediklerini, ancak İran'la ortak noktada buluşmaları gerektiğini de ekledi. İran aynı zamanda onlarca yıldır isyankar davranışları ve komşularının iç işlerine karışarak toplumlarını parçalama çabası nedeniyle de bir tehlikedir. Bu bağlamda İran kaynaklarını sömürmesi, mezhepsel bölünmeleri körüklemesi ve Irak devletine karşı savaş açması bize İran etkisinin bir örneğini veriyor. Dolayısıyla Prens Türki El Faysal'ın yaptığı bu açıklamayla Arap dünyasını tehdit eden ve gerçek bir tehlike olan İran'ı sanki biraz yumuşak ele aldı. İran nükleer silaha şu anda sahip olmayabilir. Ancak gerçek bir nükleer silaha sahip olduğunda ne olacak? Bu gerçekleştiği takdirde bu isyankar rejimin diğer ülkelerle nasıl uğraşacağını göreceksiniz. O gün nükleer bombalar Arap halkının tepesinde belirecek ve onları İran'ın nükleer tehdidine karşı sürekli bir korku içinde tutacaktır. Arap ülkeleri artık Hindistan'dan başlayarak Pakistan ve İsrail'e kadar nükleer ülkelerle çevrili. Bölgenin gizli sırlarını çok iyi bilen Prens Türki El Faysal'ın yaptığı açıklamaya göre ise bölgenin yeni nükleer üyesinin İran olması kuvvetle muhtemel. Orta Doğu'daki silahlanma yarışı ve buna karşı uyarılar ne yazık ki çok geç geldi. Çünkü İran, Irak'la olan savaşının sona ermesinden bu yana silahlanma yarışını ateşlemeye ve aşırılıkçı ideolojisi doğrultusunda tüm bölgeyi ateşe vermeye çalışıyor. Sadece bununla yetinmeyip Hizbullah'tan başlayarak Husi milislerine kadar terörist milislere stratejik silah yardımları yapıyor. Şimdiden birden fazla Arap ülkesinde milis gücü kurdu ve kurmaya da devam ediyor. Durumu daha da kötüleştiren şey, Arap dünyasını kazanmak pahasına İran, İsrail ve Türkiye'nin girişmiş olduğu nüfuz mücadelesidir. Onlarca yıldır İsrail tehlikesi bölgedeki en büyük tehlike olarak Arap zihinlerine kazınmışken, bu yaşanan mücadele İsrail tehlikesinin unutulmasına neden oldu. Buna rağmen İsrail düşman ve işgalci olsa bile başkalarıyla bir devlet olarak ilgilendi. Ancak İran ve Türkiye başkalarıyla ilgilenmek için her zaman kendileriyle bağlantılı gruplar oluşturmaya çalıştılar. Bu çerçevede İranlı gruplar, İran'ın işgal ettiği Arap ülkelerinin gerçek devletler olarak hareket etmelerini engellediler. Şu anki statüleri düzgünce yaşamanın dahi epey zor olduğu muz cumhuriyetlerine benzetilebilir. Bu noktada Türkiye'de İran'ın izlerini takip ediyor ve birkaç Arap ülkesine paralel olarak nüfuz etmeyi başardı bile.
Daha da kötüsü, Astana Anlaşması ve Suriye'de de görüldüğü üzere iki ülke pastayı aralarında paylaşma konusunda anlaşmış durumda. Suudi Arabistan ve işgal planlarına karşı duran bazı kardeş Arap ülkeleri olmasaydı, İran 4 Arap başkentini de çoktan işgal etmiş olacaktı. Diğer yandan Mısır, Sudan, Libya ve hatta Tunus, sözde Arap Baharı nedeniyle Türk etkisi altındaki bölgeler haline geldi. Az önce bahsettiğimiz tehlikeler buzdağının sadece görünen kısmı ve bu durum Arapların kendi aralarında bir savunma önlemi almasını zorunlu kılıyor. Belki de bölgedeki nükleer tehdit daha da artmadan Arapların da bu konuya bir el atma zamanı gelmiştir. Gerçi bu el atma süreci de çoktan başladı gibi görünüyor. Rami El-Halife, Saudi Gazette.